Bu ne ola ki değil mi? Enes'in yeni malikanesini birazcık daha şeyden sonra, aynen daha Enes'in yeni <laughs> malikanesi. <laughs> Yok ya, onu yayının daha şey zamanlarında izleriz. Sessiz sakin. Şeker Kanks demiş. Carrefour 500 bits göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Carrefour 500 bits göndermiş ama Şeker Kanks derken ne demek istediğini tam olarak anlamasam da herhalde bana şeker ve kanks demeye çalıştın. Çok teşekkür ediyorum. Şeker kanka demeye çalıştın yani diye düşünüyorum. Ve Fatih 4 TL göndermiş. Selamlar, iyi yayınlar. Megan Fox'un Türkiye özel bölümünü izler misin? Türkiye özel bölüm. Megan Fox'un nasıl yani? Enes işte ne yapacaksın? 4 TL yollamış. SA demiş. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin SA. Ablam bugün bir değişiksin. Yıkıyorsun herkesi. Nasıl, ne anlamda? Anla Deniz ablam isimli insan. Ne anlamda dedin? <laughs> Saldır kanaryam ne ya?
Watch this front flip.
Hit the hoe.
Yeah, baby. Oh shit!
<laughs> Bu benim Aziz değil mi?
Faruk yavaşla. Faruk frene bas, frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım. Faruk.
Oo, yalnız.
Sen çek, Allah çektirmesin.
Beynimizin içi.
Hadi bakalım Yasin. Salla göbeği. Çek tulumbayı bakayım.
Gel bana zindanım ol gel. Düşür beni koynuna boğ ver. İnsan insanı.
Geldi arkadan.
Yavrum namaz kıl önce, namaz, namaz, illaki namaz. Çünkü farz bize.
Tamam.
Ekse. Ekse bu sensin Ekse. <laughs> Yavrum namaz kıl önce yayından önce.
Abi sen bunlar gibi olma ya.
Bizim neyimiz var pardon?
Yazık lan çocuğa, yapılır mı böyle bir şey? Abi az önceki izlediğimiz video Kemal'in yayını. Gerçekten o içimden bu geçti. <laughs> Bu video Kemal'in yayını.
Monster, how should I feel?
<laughs> Değil mi?
Creatures lie here, looking.
<laughs>
Hey guys, it's Charlie and I'm super excited to be sharing with you my first ever <laughs> YouTube video on my YouTube channel.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sude. İflah olmaz bir gerizekalıyım, başka hiçbir vasfım.
Abi bir şey söyleyeceğim. TikTok'ta niye böyle bir şey var? Yani şöyle konuşmak falan. Şöyle bir şey yapıyorlar. Sorgulama, boş ver. Orada beyin yok. <laughs> TikTok'tan ne bekler? Ha, Sude'nin troll olduğunu biliyorum, o kadar anladım. <laughs>
Aha 2'ye düştü işte. Bu tarz durumlarda ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Eliyorsun, cevap neymiş? 3'müş. Ben tutturuyorum. Benim kalp gözüm açık. Gülme.
Ne olur yapmayın. Arkadaşlar ne olur yapmayın. Diplomalı hoca olduğunu <laughs> söylemeyin bana bunu. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Peki şu an beyninizi baga sokacak bir soru soracağım. Bis demeye ya C şıkkından mı başlamalıyız, B şıkkından mı? Çünkü C şıkkından demeye başlarsak Bismillahirrahmanirrahim derken B'de bitebilir. Ama B'den başlarsak C'de biter. A'dan B'ye doğru mu kural? Eyzü besme ile yapsak şans <laughs> artar mı? <laughs> A şıkkından şeye doğru. D, E'ye doğru. E yüzü deyince şans artıyor mu? Sağdaki şıktan başla. <laughs> Sen bu zekayla çağ atlarsın. Neyse. <laughs> Tamam. <laughs> Eyzü şans.
Abi bizim hesap vardı. 2 tane dürüm, 2 tane ayran ne kadar?
19.90.
Şöyle vereyim abi. Saçmalama lan, ne yapıyorsun?
Dad, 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 watch, Dad! Watch! Watch!
Голову вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх, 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 вниз, вниз.
Yukarı aşağı yukarı aşağı diyor arkadaşlar. Bu arada Rusça bildiğim için hemen çevireyim dedim.
Open the map. Close the map. Shut down system.
Ne olur bana bundan etkilendiğinizi söylemeyin. Eksi. Üf, gerçekten neden ilk hep senden geliyor bu kadar iğrenç şeyler ya.
Ablacığım ne yapıyorsun? <laughs> Eden. Ya yiyeceğim.
İki olasılık
Ben de dedim vay be ne kadar yaratıcı. Sonra evet.
var. İyi bir insansındır ya kötü bir insan. İyi bir insansan mesele yok. Kötü bir insansan iki olasılık var. Cehenneme gidersin veya Hades olarak işe devam edersin. Hades olarak devam edersen mesele yok. Cehenneme gidersen iki olasılık var. Ya ölmüşsündür ya da yanıyorsundur. Yanıyorsan mesele yok. Ölmüşsen iki olasılık vardır. Fatiha okunuyordur ya da rüya görüyorsundur. Rüya görüyorsan mesele yok. Fatiha okunuyorsa iki olasılık var. Şu an bu videoyu izleyen ya Fatiha okuyor ya da okumuyor.
Merhaba, ben White
Fatih ya. <laughs> Ne diyor ya? Ben anlamadım hiçbir şey. Saçma sapan bir şey izledik ya. Bu ne anda? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Videoların hesabını benden sormayın. Allah aşkına videoların sorumlusu ben değilim.
Chocolate Mocha ya da karamel macchiato ve filtresiz kahve alabilir miyim? Yanına da bir cheesecake koyarsanız süper olur. Nasıl?
<laughs> It is true. Nasıl? İğrenç. Ya çok...
Koy.
Did you just kick me in the ass?
Yes, bitch.
Why?
I love you.
This isn't your anime TV show.
Bu evin reisi kim Betül?
Sensin.
Kim bu evin reisi?
Sen.
Bu evde kimin sözü geçiyor?
Senin.
O zaman önce tozumu alacağım, yerlerimi süpüreceğim, buna ben karar veririm, tamam mı?
Tamam.
Sosyal hayat sıfır. Eş dost sıfır.
Gözüne dondurma saplanan adamı <laughs> bu şey değil mi ya ben?
Ekonomik hayat sıfır.
<laughs>
Kişisel özgüven sıfır yerlerde.
Abi bu ne? <laughs> Öyle bir haber hayatınızda hiç gördünüz mü? <laughs> Ekonomik hayat. Bunu bilmiyorum. Hayır bilmiyorum, ilk kez görüyorum.
Kişisel
<laughs> Bu gerçek mi ya?
özgüven sıfır yerlerde.
Ben beden hocası normal tempoda koşun dedikten sonra önündeki iki <laughs> Doğru. Doğru. <laughs> Bu hafta açık abileri bilemiyorum yani. Saat. Saat. Okulun saat, sınıfın saati. Sınıfın saatinin büyüklüğüne şaşırmadınız mı? Bağlantı kuruldu. Ay saf chat.
I can get the best in
<laughs>
Ağrısı şikayetiyle gittiği hastanede röntgen çekildikten sonra beyninin olmadığını fark etti. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi insanlar beyni olmadan
Kaybetmeyi göze aldıysan ben seni silmekten şeref duyarım. Ağır çekimi al, ağır çekimi al.
<laughs>
No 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 no.
Ağır çekimi al, ağır çekimi al. Ne oldu?
No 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 no.
Leave me alone.
Ya yiyeceğim.
Yuh ulan adamı kadın bu döndü etrafta döndük be.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu yıllar sonra yayıncı olmaya devam eden ben değilim. <laughs> Aynen böyle bir milattan sonra ben falan. <laughs> Kesin.
Hey, I bet I can make you say five.
All right, bet.
How old were you when your dad left?
Your dad left when you were 5. Shut up, we have the same dad.
Ne gerek var şimdi böyle bir videoya? <laughs> Sen balık köpeğisini gördün.
Aa yok artık. Yok artık. Köpek. Adam kendi de korktu. Eşini beklerken. Hayır, normalde olabilecek şeyler bunlar. Normal ama ilginç duruyordu. <laughs> Ben gelinlik yer yaparım sana. <laughs>
Hadi ben çıkıyorum.
Oğlum kardeşini de götür. Hayır anne götüremem ya. Bak o da sana özeniyor. Senin gibi olmak istiyor. Geçsin senle o da.
Tamam, üstüne bir şey al da gel hadi.
Hah, hadi gel. Akşam gelirsin sen eve eşek sıpası.
Evet. Gamerlar anlar. What? Bu arada bir arkadaşımızın şarkısı vardı. 50 TL donate ile beraber atan arkadaşım. Adını hatırlayamadım. Sorry.